Bu kanalın amacı sizlere oynanış videosundan çok oyunların arkasına işlenmiş hikayeleri anlatmak olacak. Yani Baldur's Gate'in ilk oyunları eski, evet biliyorum oynanış kısmı da çok iyi oyuncuları tatmin eden seviyede değil fakat eski de olsa bunlar gerçekten gold oyunlar. Yani burada oturup saatlerce Baldur's Gate 1 oyununu oynayıp oyunun hikayesini anlamaya çalışmakla sizleri sıkmayacağım, kendimi de sıkmayacağım. Çünkü Baldur's Gate evreni gerçekten çok geniş bir evren, hikayesi çok geniş. Oyunun sadece, yani Baldur's Gate'in sadece birinci oyunu bile uzunca bir oynanışa ve hikayeye sahip. Belki ilerleyen zamanlarda oynanış için canlı yayınlar vesaire düşünebiliriz fakat şu anda sadece hikayelere odaklanalım. O yüzden en baştan alıyorum. Yani birinci oyunda başladığımız, hikayeye giriş yaptığımız, belli başlı eğitimleri falan da atlayıp da hikayeye giriş yaptığımız başlıca hikayeden başlıyorum. Gorion kimdir? Gorion'un üyesi olduğu Harper'lar kimlerdir? Onların amacı, misyonu ve motivasyonları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle evreni tanımakla başlayalım. Baldur's Gate evreni, Unutulmuş Diyarlar evreni, Forgotten Realms diye de geçiyor, belki duymuşsunuzdur. Baldur's Gate evreni, Unutulmuş Diyarlar adı verilen bir fantastik dünyada geçer. Bu evren, büyünün, canavarların ve mitolojilerin iç içe geçtiği bir yer. Bu dünyanın birçok krallığı, şehirleri, mitolojik tanrıları ve gizemli organizasyonları vardır. Baldur's Gate bu dünyanın Faerun kıtasında yer alır. Faerun, çeşitli medeniyetlerin, büyü kullanıcılarının ve sırlarla dolu harabelerin bulunduğu geniş bir kara parçasıdır. Gelelim Harper'lara. Harper'lar, gizemli koruyucular. Harper'lar unutulmuş diyarlarda adaleti ve dengeyi korumayı hedefleyen gizli bir organizasyondur. Onlar gücün yozlaşmasına ve halkın ezilmesine karşı savaşır. Ancak bunu savaş meydanlarında büyük ordularla değil, gölgelerde hareket ederek yaparlar. Zalim krallar, tiran liderler veya halkı sömüren büyücüler gibi kötücül güçlere karşı mücadele ederler. Onlar için önemli olan bireyin özgürlüğüdür. Kimsenin bir otoriteye boyun eğmek zorunda kalmamasını savunurlar. Faerun'da doğal dengeyi korumak, yani doğa ve medeniyetin uyum içinde bir arada olmasını sağlamayı görev edinirler. Harper'lar büyücüler, savaşçılar, kahinler veya sıradan insanlar olabilirler. Yani aslında Harper olmak için seçilmiş olmak gerekmiyor. Somut özelliklerden ziyade soyut özelliklerin bir arada bulunması gerekiyor. Yani bir Harper olabilmek için zihin gücü, bilgelik ve adalet duygusu gerekir. Harper'lar bağımsızdır. Her biri kendi misyonunu yürütür ama ortak bir amaca hizmet ederler. Harper organizasyonu oldukça dağınık çalışır. Bir liderlik merkezi yoktur ama üyeler birbirleriyle şifreli mesajlar veya buluşmalarla iletişim kurar. En tanınan sembolleri gümüş bir ay üzerine oturan mavi bir arp. Bu sembol Harper'ların sessizce halkı gözetlediğini ve yardım ettiğini gösterir. Onlar Faerun'un tarihini şekillendiren büyük olaylarda hep arka planda yer almıştır. Örneğin birçok tiranın düşüşünde Harper'ların etkisi olduğu söylenir. Peki Harper'lar hakkında artık kafamızda bir şekil oturduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim bir Harper olan Gorion'un geçmişine. Gorion'un çocukluğu Faerun'un sakin ama tehlikelerle dolu kırsal bölgelerinde geçti. O sıradan bir köylü çocuğu olarak doğmuş olabilir. Ancak kaderi sıradan bir yaşamdan çok uzaktı. Büyüye olan doğal yeteneği genç yaşlarda dikkat çekti. Bu yetenek onu büyücülerin peşinde olduğu harabeler ve kadim sırlarla dolu bir hayata yönlendirdi. Büyüye olan ilgisi ve adalete olan bağlılığı Gorion'un Harper'ların dikkatini çekecek bir figür haline getirdi. Gorion gençlik yıllarında kötülüğün sıradan insanların hayatlarını nasıl etkilediğini gördü. Zalim lordların baskısı altında ezilen köyleri, tiran büyücülerin kurduğu entrikaları izledi. Harper olmak Gorion'a hem bilgeliğini hem büyücülük yeteneklerini bir amaç için kullanma şansı verdi. Harper olarak Gorion birçok tehlikeli göreve katıldı. O doğrudan savaş meydanında bir kahraman değil, Perde arkasında planları bozan bir bilgeydi. Faerun'un dengesini korumak için büyü yeteneklerini ve stratejik zekasını kullandı. Ancak bir görev her şeyden daha önemli hale geldi. Cinayet tanrısı Baal'ın mirasçılarını korumak. Gorion, Harper olarak bu çocuklardan birini, yani sizi korumaya görev edindi. Gorion'un geçmişi, Harper'ların misyonu ve Faerun'un dengesini koruma çabaları Baldur's Gate'in kaderini şekillendirecek. Ancak Gorion, Savarion karşısında kendi hayatını feda etmeyi neden seçti? Bu bir sonraki hikayede açığa çıkacak.